Gençler on birinci soruyu unutmuşuz. on birinci soru arkadaşlar. Bir hemen bu araya attım linkini videonun altına bırakıyorum. Aşağıda iki farklı madde ve bu maddelere ait sıcaklıklar verilmiş. A ve B maddeleri yukarıdaki gibiyken A maddesi üç dakikada dört derece artacak şekilde ısıtılıyormuş arkadaşlar. O zaman bu neymiş? üç dakikada dört derece artıyormuş sevgili arkadaşlar. Yine B maddesine baktım. Her iki dakikada sıcaklığı iki derece azalıyormuş. Hemen yazdım. iki dakikada iki derece azalıyor. Eksi oluyor. Arkadaşlar bu tür sorularda amele gibi tek tek yapmayın. Hani eksi yirmi üçe her üç dakika için dört ekleyeyim, dört ekleyeyim, dört ekleyeyim diye gitmeyin. Vallahi çok yorulursunuz. Perişan olursunuz, yolda kalırsınız. Ne yapacaksınız? Bakın üç dakikayı gördük. iki dakikayı gördük. Bunların ortak katını alacaksınız. üç ve ikinin zamanları buluşturacaksınız arkadaşlar. üç ile ikinin ortak katı nedir? üç ile ikinin ortak katı hemen yazıyorum. üç, ikinin ekoku altıdır arkadaşlar. O zaman altı dakikaya göre hareket edeceğim. O zaman A maddesi altı dakikada sevgili arkadaşlar. Bakın iki katına çıktı değil mi? üç dakikaydı altı dakika oldu. O zaman dört derece değil de sekiz derece ne olacaktır? Artacaktır. Hemen B'ye bakıyorum. altı dakikada dedim. Bak bu sefer kaç katı? üç katı. O zaman üç ile çarparsam altı derece ne olacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Aa, bir tanesi sekiz sekiz artıyor. Diğeri altı altı azalıyor. Bari sevgili arkadaşım arttırıyorsun, azaltıyorsun, teker tekere yapacaksın. O zaman buluşturduktan sonra yap. altı dakikaya göre yap. Yani altı dakikada birine sekiz ekle, diğerinden altı çıkart. Hemen öyle yapalım. Pratiğini de vereceğim. Sonunu da izleyin. Bakın altı dakikada sekiz derece artıyordu. Hemen yazalım. altıncı dakika, on ikinci dakika altı altı gidiyorum. yirmi, e, pardon önce bir on sekizimiz var. on sekizinci dakika altı ekledim. yirmi dördüncü dakika diye gidiyorum. Hadi bir altı daha ekledim. otuzuncu dakika sıcaklıklar ne olacak? Bakın birincisine bakıyorum. A maddesi sekiz sekiz artı arta gidecek. Eksi yirmi üçe sekiz eklersem altıncı dakikada eksi on beş olacaktır. Eksi on beşe sekiz eklersem on ikinci dakikada eksi yedi. sekiz eklersem bir, sekiz eklersem dokuz, sekiz eklersem on yedi diye gidecektir. Hemen diğerine bakalım. Diğer elemanda altı altı azalacak mı? otuz üçten mi azalacak? O zaman otuz üçten altı çıkartırsam yirmi yedi olacak mı altıncı dakikada? Bir altı dakika daha, yani on ikinci dakikada bir altı daha azalacak arkadaşlar. yirmi yediden altı çıkartırsam arkadaşlar yirmi bir olacaktır. Bir altı daha çıkartırsam on beş, bir altı daha çıkarsam dokuz, bir altı daha çıkarsam üç diye gidiyor. Ama bulduk. Bak görüyor musun?
dokuz derece oluyorlar. yirmi dördüncü dakikada sevgili arkadaşım. yirmi dördüncü dak-, dakikada buluşuyorlar. Peki hocam daha pratiği yok mu? Var sevgili arkadaşım, var. Bak şimdi şöyle düşün. Bir tanesi eksi yirmi üç derece mi? Diğeri otuz üç derece mi? otuz üçten eksi yirmi üçü çıkart. Hani aradaki farkı bul. Anam ne biçim üç yazdık. Yazamadık. Hemen düzeltiyorum. otuz üçten eksi yirmi üçü çıkartıyorum. Aradaki farkı bulacağım bak. Eksi eksi yazdım. Dikkat et. Eksi yirmi üçü çıkartıyorum. otuz üç artı artı yirmi üç yaptım burayı. Hani çıkarma işleminin özelliğiydi. otuz üç ile yirmi üçü toplarsam aradaki fark elli altıdır. Şimdi bundan sonra şunu düşüneceksin. Ya kardeşim, şunlara baktığımda bu altı dakikada sekiz artıyor mu? Diğeri de altı dakikada altı azalıyor mu? Ha, biri birine sekiz yaklaşırken diğeri de altı ona doğru geliyor. Yani aradaki farkı biri sekiz, biri altı kapatıyor. Toplamda on dört kapatıyor. Ha, altı dakikada on dört fark kapanıyor değil mi? O zaman elli altıyı o on dörde bölersem kaç defada kapanacaktır onu bulurum. dört o çıkacaktır. dört defada aradaki fark kapanacaktır. E, her fark arkadaşlar altı dakikada kapanmıyor muydu? dört defa kapanacaksa altı kere dörtten yine yirmi dört çıkacaktır. İsterseniz böyle yapın. İsterseniz altıda buluşturduktan sonra teker teker yazın sevgili arkadaşlar.